Evet arkadaşlar, Sarıdır'dayım. Gezerken gördüğünüz gibi siyah üzümleri toplayan arkadaşlara denk geldik. Çalışıyorlar. Şapkalı olan herhalde işçi çavuşu. Kolay gelsin arkadaşlar.
Eyvallah. Sağ olasın.
Merhaba, nasılsın Hasan?
İyi abi, sen ne yaptın?
Güneşi şöyle alalım Hasan arkamıza.
Evet.
Nasıl gidiyor Hasan?
İyi abi, nasıl olsun? Her zamanki gibi sezonumuzu açtık.
Evet arkadaşlar, üzüm bağına gidiyor. Evet. Ne olacak bu üzümler Hasan?
Abi bu üzümler e, sirke olur, pekmez olur, şarap olur.
Şarap olur.
Genelde bizim bölgemizde en çok şarap tutulur. Şaraba gönderiyoruz.
Evet.
Yeni rakıya gönderiyoruz üzümleri.
Evet arkadaşlar, üzümleri görüyorsunuz. Siyah üzümler.
Evet.
Nasıl piyasa, iyi mi Hasan bu sene?
Abi piyasayı bu sene bin dokuz yüzden başlattık. bir lira doksan kuruş.
Maşallah iyi.
İşte halkımız da getiriyor üzümleri.
Arkadaşlar Afgan mı çalışanlar?
İki tanesi Bozcalı, bir tanesi <laughs> Afgan abi.
Öyle mi?
Evet, Türklerden ortadan kaçar abi.
Kaçıyor, hele ortadan kaçıyor. Evet arkadaşlar, parmak üzümü meşhur. Parmak üzümümüz bu da bölgenin. Herkese hayırlı işler arkadaşlar. Getirin üzümlerinizi, satın Hasan'a.
Aynen abi.
Hasan alır, paranızı da verir öbür seneye.
Can ticaret.
Evet evet, can ticaret, yem mem hepsi var. Öyle değil mi abi?
Doğru.
Sen Afganlı değilsin, sen Bozcalısın abi.
Hepsi de var. Türkiye'nin sayılı dördüncü çiftçisiyiz.
Maşallah.